Evet, bugün farklı bir konuyu ama siz izleyicileri çok ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Önümüzdeki süreçte de yoğun olarak konuşulacak bir konu. Finansal Planlama Derneği Başkanı Murat Ergin Bey yanımızda. Murat Bey, hoş geldiniz, kahve olsun.
Hoş bulduk.
Şimdi finansal planlama nedir, önce bir onu öğrenmek istiyoruz. Çünkü Türkiye'nin tasarruf oranları düşük e, ve yükseltmeye çalışıyoruz bu oranları. İşte bir asgari ücret tartışması var, emeklilik fonları keza aynı şekilde özendirmeye çalışıyoruz e, bir şekilde vatandaşları, ama bir de finansal planlama nedir e, anlam olarak ve e, insanlar ne yapmalı bu noktada?
Teşekkür ederim. Finansal planlama bireylerin kendi hayatları için belirledikleri hedeflere ulaşabilmeleri amacıyla finansal hayatlarının yönetilmesi.
Hı.
Biliyorsunuz, bildiğiniz gibi hayatımızda çok önemli adımlar var. Bu adımları önce, önden tespit etme, etmek istiyoruz.
Hı.
Nedir? E, yeni evlenen bir çift çocuk doğurmayı planlayacaktır.
Hı.
E, daha sonrasında belki bir ev, bir araba, çocukları için güzel bir eğitim hayatı ve belki en sonunda da çocukları için güzel bir hayata başlangıç sermayesi planlayacaklardır.
Hı.
Bunları yapabilmeleri için aslında çok ciddi matematiksel bir hesaplama gerekiyor. Ve aynı zamanda bu vade ve e, beklentileri bir araya getiren bu hesaplama bir varlık dağılımı ve altında belki de risk yönetimi, uzunca bir mesleki çalıştırma gerektiren bir süreçten bahsediyoruz.
Hı. Geriden, daha doğrusu ileriden geriye geliş, tüme, gel, tümden, tüme varımı diyorduk ona, tümden geri tüme varım hikayesi var ya, o, o tarz bir şey mi?
Evet.
Yani bundan yirmi sene sonra e, çocuğumun şu eğitim, yeni doğan çocuğumun şu eğitim için şu kadar para gerekiyor. Bu kadar parayı günümüze mi getiriyoruz? Aylık ne kazanmamız ya da kenara atmamız gerektiğini, bunun mu hesaplaması?
Çok doğru.
Hmm.
Bir finansal planlama profesyoneli ilk önce danışanının bütçesini ve varlığını, şu anki varlığına bakıyor.
Hmm.
Bunları değerlendiriyor. Daha sonra hedefiyle ilintili olarak yol boyunca ne kadar para kazanabileceğini, gelir elde edebileceğini hesaplıyor.
Hmm.
Bütün o hesabı dediğiniz gibi o hedeflerle beraber bugünkü zamanı indirgiyor ve bunun ne kadar, nasıl bir birikimle buraya doğru ilerleyebileceğini e, resmini çıkartıyor.
Hı. Evet.
Zaman zaman bu danışanına e, enstrümanları da e, içeren bir, yani varlık dağılımını da içeren bir şeye kadar, bir portreye kadar dönüşüyor.
Peki burada e, insanlar bu ya da tüketici veya bunu kullanmak isteyen e, insanı normal kullanmayan, yani finansal planlama yapmayan bir kişiden farkı ne olabilir bu noktada? Yani e, bir uzman yardımı ona ne artı getirir?
Çok güzel bir soru oldu bu. Çok teşekkür ederim. E, krizleri düşünelim. iki bin sekiz yılındaki krizi düşünelim.
Hı hı. Hı.
Dünyada birçok kişi, özellikle Amerika'da sabah gazeteyi açtığında bir anda krizin ortasında, ekonomik krizin ortasında buldu kendini ve bireysel emeklilik hesaplarının çöktüğünü, belki dörtte birine düştüğünü öğrendiler.
Evet.
Bu onlar için çok büyük bir krizdi.
Travmaydı. Evet.
Seneler boyunca biriktirdikleri para bir anda kül, kül duman olmuştu. E, finansal planlama önem, bir Finansal planlama profesyoneli müşterisinin, danışanının bütün risklerini hesaplayarak bu tip durumlarda, krizlerde nasıl davranabileceğini de hesaba katarak bir varlık dağılımı oluşturmaktadır. Hmm. Böylelikle varlık dağılımı hem hedefin zamanı, yani hedefin gerçekleşme zamanında kitle olacağı için hmm. arada olabilecek, başınıza gelebilecek dalgalanmalarda minimum e, zarar görecek durumda oluyorsunuz.
O zaman bir portföy yöneticisindeki donanımın da olması gerekiyor anladığımız kadarıyla.
Çok doğru.
Çünkü bir krizi öngörebilmek de kolay değil. E, piyasaları çok iyi takip eden, bilen birinin finansal planlama profesyonel olması gerekiyor gibi bir sonuç mu çıkıyor buradan? Yani hiçbir şey yokken e, üniversite mezunu, yeni mezun, piyasayı çok bilmeyen birinin olması biraz güç gibi anlattıklarınızdan. Çünkü biraz tecrübe gerekiyor anladığım kadarıyla. Öyle mi? Yani böyle mi e, sınıflandırılacaklar?
Çok doğru. Ee, tabii ki üniversiteyi yeni bitiren bir arkadaşımız finansal planlama eğitimi alabiliyor. Ancak bizim e, finansal planlamanın mükemmeliyetini simgeleyen bir ünvanımız var, C F P diye. Bunu e, Finansal Planlama Standartları Kurulu, yani Financial Planning Standards Board dediğimiz kurumla beraber bizim derneğimiz e, bu C F P ünvanını e, meslektaşlarımıza sunabiliyor, verebiliyor.
Verebiliyor.
Bu dünyada yaklaşık e, yüz yetmiş bin kişiyi kapsayan yirmi altı ülkede e, verilen bir ünvan hmm. ve e, bu ünvanı alabilmeniz için dört tane e, şeyi, e, unsuru yerine getirmeniz hmm. gerekiyor.
Neler onlar?
Birincisi akredite edilmiş bir kurumdan eğitim almak.
Hı hı.
İkincisi Financial Planning Standards Board'un imtihanına girmek ki bu imtihanlar Türkçe gerçekleşiyor. E, gerçekleşecek önümüzdeki dönem içerisinde. E, üçüncüsü eğitim şartı. Düzeltiyorum, çalışma tecrübe şartı.
Çalışma, tecrübe şart.
Bu üç senelik minimum finansal piyasalarda bir e, tecrübe istiyoruz. Finansal ya da mali piyasalarda olabilir. Dördüncü olarak da bizim Finansal Planlama Derneği'nin ve tabii ki Financial Planning Standards Board'un e, yayınlamış olduğu etik e, kurallar e, sözleşmemizi imzalıyor olmamız gerekiyor.
Peki bu e, C F P'ler, C F, C F F, C F F, C F P, heh.
C F P, Certified Financial Planner olarak geçiyor.
E, nerelerde e, istihdam edilecekler bunlar? Çünkü yüz yetmiş bin kişi aslında az. Yani hı hı. Özellikle bir ünvan gibi görünüyor. Çünkü böyle önüne gelen herkesin alabildiği bir ünvan değil gibi e, sayıdan öyle anladım. Dolayısıyla nerede istihdam edilebilir bunlar? Yani belki bizi izleyen üniversite öğrencileri ya da o sektörde çalışan e, arkadaşlarımız vardır. En azından bu noktada da ne yapacaklarını bilmeleri gerekiyor. İstihdam yerleri neresi olur?
Öncelikle, e, öncelikle isterseniz global piyasalara bakalım. Yani yurt dışında uluslararası noktalarda, Amerika'da başlayan bir meslek olduğunu düşünerekten Amerika'dan başlayabiliriz. Hı. Amerika'da e, kurumlarda çalışan C F P'lerimiz olduğu gibi ayrıca bağımsız olarak kendi şey, şartlarını oluşturan avukat ya da doktor gibi e, kendi ayakları üzerinde duran C F P'lerimiz bulunmakta.
Bu Avustralya ve Kanada'da çok ciddi bir şekilde yaygın ve şu an piyasanın e, önemli bir kısmını bu e, finansal planlamacılarımızın yardımıyla oluşuyor diyebiliriz.
Hı hı. Emlak brokerlığı gibi bir meslek var Amerika'dan gelen. Bunun gibi ayrı bir meslek olarak da nitelendirilebiliyor o zaman.
Evet, kesinlikle. Ee, bir C F P finansal plan, zaten yirmi, son yirmi yılın mesleği olarak adlandırılan bir meslektir finansal planlama.
Hı hı.
Bağımsız duruşu olan bir, e, kurum içinde de olsa dışında da olsa bağımsız duruşu olan bir meslek dalıdır.
Hı. Hı hı.
Ee, dediğim gibi Amerika, Kanada, Avustralya gibi yerlerde bağımsız ama Hindistan, Çin gibi önemli bazı noktalarda, Singapur ve Malezya gibi önemli bazı noktalarda da kurum içinde gerçekleşebiliyor. Bizim Türkiye'deki mevzuatımızda e, portföy yönetim şirketleri ve aracı kuruluşlar yan hizmet olarak finansal planlamayı verebiliyorlar.
Hı. Bir de emeklilik firmaları, emeklilik şirketleri.
Ve, ve doğru, evet.
Ee, şimdi <clears throat> dernek olarak başka, yani Finansal Planlama Derneği'nin yeni bir dernek olduğunu biliyoruz. Son bir yıllık bir dernek. Böyle e, biliyoruz, siz de söylediniz o şekilde.
Evet.
Ee, başka e, eylemleri var mı bu noktada? Yani bu az önce bahsettiğiniz finansal planlama profesyonelleri dışında dernek olarak mesela önümüzdeki sene hangi e, kendi açınızdan nasıl bir <laughs> finansal planlama yapıyorsunuz diyeyim ya da o soruyu.
Hı. <laughs> Teşekkür ederim. Bu, bu manada Finansal Planlama Derneği'nin bütçesi gayet net. Üyelerinden gelirleri var ve ayrıca bir takım eğitim programları oluşturuyor. Oluşturduğumuz eğitim programları aslında üniversitelere akredite ediyoruz ya da eğitim şirketlerine. Bu son dönem içerisinde prensipte anlaştığımız dört üniversitemiz var.
Hı hı.
Ocak ayından itibaren bu dört üniversite üç platform üzerinden eğitim programlarını sunuyor olacaklar. Bunlar minimum iki yüz kırk saatlik programlar olacak ve bazıları e, internet üzerinden online e-learning dediğimiz sistemde, bazıları da sınıf dersleri olarak gerçekleşecek. Bir ikinci kaynağımız da tabii ki bu ve üçüncü olarak da e, bu imtihanlardan ve üyeliklerden gelen e, gelirlerimizi oluşturuyor. Bizim önümüzdeki dönem için gelecek senenin e, beklentilerimiz bu üç kriter üzerine yapılandırılmış bir şeydi.
Yoğunlaşma. Finansal Planlama Derneği yurt dışında e, yirmi yıllık bir geçmişi diyorsunuz. Örneği olan bir dernek değil mi? Mesela Amerika'da böyle bir e, kuruluş.
Tabii.
Hı.
Financial Planning Standards Board dediğimiz e, birlik statüsüne de koyabiliriz. Denver merkezli bir birliktir.
Hı hı.
yirmi altı tane ülkenin bizim gibi finansal planlama derneklerinin birleşmesiyle oluşmuş bir yerdir.
Hı.
Geçtiğimiz sene içerisinde Şangay'da yapılan toplantıda e, ben ikinci bir meslektaş arkadaşımla Alparslan Bey'le, başkan yardımcımızdır kendisi. Onunla birlikte Şangay'a gidip bir sunum gerçekleştirdik.
Evet.
Finansal planlamanın Türkiye'de tabanı olduğunu ve buradaki bireylerin buna ihtiyaç duyduğunu e, gösterdik sunumumuzda ve oy birliğiyle bu birliğe kabul edildik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, aslında çok geniş bir şey e, alanı var.
Alanı var.
<clears throat> Peki e, Türkiye'de insanlar, şimdi bu yavaş yavaş daha Türkiye'de e, oluşumda olduğu için söylüyorum. E, nasıl ulaşacaklar finansal yatırım profesyonellerine? Yani e, <clears throat> derneğe mi gelip bulacaklar bunları? Örneğin ben <clears throat> böyle bir profesyonel yardım almak istiyorum. Kime başvurmam gerekecek?
E, evet, tabii ki dernek aracılığıyla da bu, ulaşabilirler. Biz bunu bir internet sitemiz var, f p d nokta org nokta t r.
Hı hı.
Ama ikinci olarak önümüzdeki dönemde C F P'lerimiz biliyorsunuz çıkacak. Eğitim ve imtihan sonucunda C F P unvanını alan e, meslektaşlarımız olacak. Genellikle isimlerini, işte benim ismimi örnek alalım, Murat Ergin virgül C F P olarak şey olacak.
Hı. Hı.
Böylelikle tanıştığınızda dahi ünvanından kendisinin bir sertifikalı finansal planlamacı olduğunu biliyor olacaksınız.
Anlayabileceğiz. O zaman önemli bir konu bu, e, izleyiciler umarım e, faydalanmıştır bu noktada. E, Finansal Planlama Derneği Başkanı Murat Ergin'e teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki süreçte zannediyorum çok kullanacağız. E, dünya nasıl kullanırsa bize. Tekrar teşekkür ediyorum.
Umarım.